Herkese selam reisler. En son burada kalmıştık. Max Payne'e devam ediyoruz. Burada biri ayin ya da başka bir şey yapıyor ya da tamamen kafayı yiyor. En son burada girmiştik. Adamın mekanındayız bu arada. Aradığımız kişinin mekanındayız.
It's now!
Umarım hoşunuza giderek izliyorsunuzdur seriyi.
I will rise to her side. I don't need the word!
Çok bir şey kalmadığını düşünüyorum. Bu arada ben yine bir slow motion yaşıyorum.
The word!
Niye öyle olduk? Buraya mermi falan koyduysa bir olayımız var demektir. Ayin yapıyor oğlum. Bak bu şeyler bana ayin yapılıyormuş hissiyatını verdi. Baksana burada bir şeyler bir şeyler. Hayırdır oğlum, ne oluyor burada? O neydi öyle canım? O neydi öyle? Hayırdır? Bir yerden yiyorum diyorum. Sen bana mı sıkıyorsun sen? Hayırdır sen? Vata. Neredesin? Oo. Al bakayım bunu. Adını bileceksin. Oradasınız demek ki. Ben oraya geliyorum adamım. Oraya bir yerlerden geleceğim. Ne yapıyorsun sen orada? Var mı da? Ölmek isteyen varsa gelsin. Ölmek isteyen varsa gelsin diyoruz ve hemen geliyorsunuz. Bravo. Aşağı geldim ve öldün. Gel gel gel. Sen de gel. Bir tane yedin, ikinci yedin, yine öldün. Oğlum bu ne? Daha gelen var. Gel bakayım. Daha var mı? Daha da gelmesin yani. Oraya nasıl sıkacağım? Bir dakika. Siz oradan geliyorsanız benim de buralardan bir yerlerden oraya gelmem gerekir. Acaba nereden gideceğim? Bir şeyler alıyoruz. Şurada birazcık cam basalım biz kendimize. Nereye gideceğim ben? Burada ne var? Burasını zaten gördük. Oraya bir zıplayış falan mı yapacağım? Ne yapacağım? Burayı açmam lazım galiba. Nasıl açıyoruz? Burada bir etkileşim falan mı var acaba? Yine ağrı kesici aldım. Bolca ağrı kesici alıyoruz bu arada. Pompalı tüfek mermisi aldım. Güzel, bayağı bir şey alıyoruz da. Oraya ben nereden gideceğim? Oralarda bir kapı var mıdır diye kurcalıyorum ama. Hayır. Al bakayım onu. Bize sıkan var. Sen nereden geldin böyle? Hala gelen var galiba. Nereden geldin sen? Var mı gelen daha? Oradan gelen daha var. Güzel. Güzel atlayışı. Daha gelen var mıdır? Vardır. Gel.
Geldiğin gibi alnının çatını yersin onu. Gel gel. Sen de gel. Alnının çatını yiyeceksin onu, gel. Diyorum size, alnınızın çatını yiyeceksiniz o mermiyi. Çok fazla bir şey yapmama gerek kalmadı.
I had known there'd have to be a catch out somewhere, and this one was the Empire State Building of catches.
Onu bir yerlerde yakalayacağımı biliyordum ve burası İmparatorluğun merkeziydi.
Lupino was pumped up and dying to go 15 rounds with a mutant alligator.
Lupino şişmişti ve bir mutant timsaha karşıydı.
And then he started this straight from a bad dream, a bad dream.
Ve birden konuşmasına başladı. Bir kabustan çıkmış gibi.
Mine.
Benim kabusumdan.
I have tasted the flesh of fallen angels.
Ben meleklerin etini sattım. Öyle mi?
I've tasted the devil's green blood.
Ben şeytanların yeşil kanından da sattım.
It runs in my veins.
Şu anda damarlarımda akıyorlar.
I've seen beyond the world of skin, the architecture of blood and bone marrow.
Dünyanın ötesini gördüm. Kanın ve kemik iliğinin mimarını. Ölüm geliyor.
Death is coming!
O geliyor ve cehennem onunla birlikte.
She's coming, and hell follows with her.
Bu alacakaranlık kış. Onun çocuğu olmaya hazırım.
This is the twilight winter.
Şimdi onun zamanı ve onun önünde duran herkes...
I am ready to be her son. Her time is now, and all who stand in her way must die!
Kriz mi geçiyor oğlum sen? Önemli. Önemli. Önemli mi? Sen buna önemli mi diyorsun? Bu adam cidden kafayı yemiş ha. Son gülüşlerin olacak oğlum. Son gülüşlerin olacak. Gel bakayım sen. Gel. Gel gel. Bir saniye adamım. Bir saniye, bir saniye. Gel. Geber gerizekalı. Sen beni öldürebileceğini mi sandın? Karşında Max Payne var oğlum. Sen kendini ne sandın ha?
When Lupino finally went down, I wanted to make real sure he'd stay that way.
Lupino'nun işi bittiğinde onun öldüğünden emin olmalıydım.
V was a bad monster, turned them into friggin' zombie demons from outer space.
O boşluktaki yaratıkları şeytan ve zombilere çeviriyordu. Onun çoktan öldüğünü düşünüyorum.
I think he's dead already.
Huh? And that's when it happened.
İşte bu o zaman oldu.
But dead or not, you've got the wrong guy.
Ama ölü ya da değil.
In stepped this knockout femme fatale holding a gun to my face.
Yanlış çocukla uğraşıyorsun. Bu sersemletici darbe yediğimde yüzüme doğru bir silah tutuyordu.
I returned the favor.
Bunu beğendim. Bölüm 2. Cehennemde soğuk bir gün.
Lisa Punchinello. Lisa Punchinello is the Don's wife.
Lisa.
Mona Sax, Lisa's evil twin.
Lisa'nın şeytani ikizi.
Your safety's off, evil twin.
Güvenli değilsin şeytan ikizi.
You might hurt someone with that gun of yours.
Elindeki silahla birine zarar verebilirsin.
Lisa's the damsel in distress. I'm the professional. I'd blow you away without batting an eye.
Beni öldürmekle mi tehdit ediyorsun?
Sure, and you can check out my credentials splattered all over this joint.
Jack couldn't have framed you, not the state he was in.
Bu durumdayken Jack istese de sana çamur atamazdı.
We're after the same slime bag.
Aynı alçağın peşindeyiz.
Angelo Punchinello's the one who murdered your friend and framed you with it.
Arkadaşını öldüren ve suçu senin üzerine atan tek kişi Angelo
You know this for a fact.
I've got my sources.
Punchinello. Doğru olduğunu nereden biliyorsun?
I don't have a clue these days. I just shoot them as they come.
Kaynaklarım var.
I put a contract on the arch-fiend.
Bugünlerde hiç kaynağım yok. Bana geldikçe onları vuruyorum sadece.
This one's mine. I hate the guts of that sadistic wife beater.
Şeytanla anlaşma yapan kim? Bir benim.
Why not pool our bullets for this one?
Neden bu seferlik silahlarımızı indirmiyoruz?
I thought you'd never ask.
Hiç sormayacaktın sanmıştım.
My finger was starting to twitch.
Parmağım seyirmeye başlamıştı.
How do you like your whiskey?
Viski nasıl olsun? Vay, arkadaş olduk yalnız lan.
I'm easy, as long as you don't try to slip me a Mickey.
Beni bir fare gibi soymaya başlamadığın sürece uysal birisiyimdir.
You're a real angel, Max.
It was good stuff.
Sen gerçek bir meleksin Max. İyi bir uyuşturucuydu.
Tasted sweet as honey going down.
Nothing personal.
Balın akışı gibi tatlıydı. Kişisel algılama.
Can't risk you going berserk and getting Lisa's news.
Lisa'nın ölüm haberini aldığında deliye dönme riskini göze alamazdım. Yapma bunu be.
The nightmare was always the same.
Damarımızdan mı vuruyor? Kabus hep aynıydı.
Violent shapes moving in darkness, old and ugly.
Vahşet karanlıkta hareket ediyor. Yaşlı ve çirkin.
The killer's mad laughter was a riddle filled with lifted innuendo.
Katilin çılgın gülüşü aşağılık imalarla dolu bir bilmeceydi.
Somewhere, the baby was crying.
Takımları giymişiz bu sefer. Bu sefer takımlarlayız. Hadi bakalım. Yeni bir chapter. İkinci chapter'a geçiş yaptık artık reisler. Oyunun ortalarında bir yerdeyiz. Oğlum ben nereye gidiyorum? Hayırdır? En heyecanlı kısımlara mı geldik yoksa reisler? Max Payne oynayan varsa spoiler vermeden söyleyebilirse. Ne oluyor? Bir şeyler oluyor. Bir dakika. Nereye gitmeliyim? Buraya mı gitmeliyim? Buradan mı geliyor sesler acaba? Oğlum burası bir döngü gibi. Burası bir labirent gibi oğlum. Nereye gideceğimi bilmiyorum. Sesler buradan geliyor gibi. Ha, buradan gidiş yok. Oğlum benim beynim yandı. Labirente miyiz oğlum? Yani bu bir döngüye girecek. Oradan oraya gideceğim, aynı yere çıkıyormuş gibi hissediyorum. Neden böyle? Hadi bakalım dönüyoruz. Labirentteyiz oğlum. Labirentteyiz. Şuraya gideyim bu sefer de. Buradan bir çıkış var mı? Şuradan mı konuşuyor? Buradan mı geliyor oğlum bu sesler? Bir şeyler oluyor. Bir kabus görüyoruz. Kabus görüyorum falan diyordu ya Max. Onu galiba yaşıyoruz şu an. Başladığım yere mi döndüm ben? Emin değilim. Muazzam. Başladığım yere gelmişim galiba. Muazzam. Biz buradan başlamıştık aynen. Nereye gitmem gerekiyor? Koş Max. İlk önce dümdüz koşmayı tercih edeceğim. Nereye gideceğimi bilmiyorum reisler. Vallahi ilk defa oynuyorum. Hiç fikrim yok.
No, please, Max.
Buradan geliyor ses.
Why? I didn't mean to. I'm sorry.
Oraya mı gitsem? Şuradan gitsek ne olur? Oğlum nasıl gerildim lan? Gerildim, bu ne? Atmosfer beni geriyor. Sesler uzaklaştı. Burada değil. Buradan değil. Dön geriye. Buradan değil. Ne kabusu görüyoruz oğlum? Bu eşimizle çocuğumuzun öldüğü bir kabus falan mı? Ne oğlum bu? Vay arkadaş ya. Buradan geliyor ses. Çocuk ağlama sesi duyuyorum. Buradan mıydı? Buradan geliyor galiba. Yaklaştık. Nereden? Buradan galiba. Koş oğlum.
Ses geliyor mu? Şuradan geliyor gibi. Uzaklaşıyoruz gibi mi geliyor oğlum? Bu nasıl bir şey? Burası mı? Dümdüz bir yol var önünde. Ağlayan biri var. Aha geldik bir yere. Oğlum bu nasıl bir şey? Yok artık oğlum, yapma ya.
I should have known it when we found you snoring next to Lupino's corpse.
Ne görüyoruz oğlum biz? Ne yaşıyoruz? Anlamadım ki.
A comedian, huh?
Ne oluyor lan? Ne olduğuna anlam veremiyorum da.
The pictures were filled with good old times.
Umarım kötü bir şey görmüyoruzdur. Oğlum elimde silah da yok. Kim ağlıyor lan? Ananı satayım, ne oluyor? Ne oluyor oğlum, deprem mi oluyor? What? Bizim evimiz mi burası? Acaba? Bizim evimiz mi?
I really love to watch cartoons. Captain Baseball Bat Boy's my
Allah! Ne oldu lan? Ben bir şey görmedim ki orada. Yapma abicim. Ben orada bir bok görmedim ki. Böyle bir şey olamaz ya. Vallahi böyle bir şey olamaz. Şaka gibi. Neyse <laughs> tekrar gidiyoruz oraya. Vay arkadaş ya. Nereye düştük öyle?
No, please, Max.
No please app. Şuradan geliyor. Oğlum yürüsene, niye böyle? Ağlama sesi. Bağırdı. Dümdüz koş. Oğlum buradan da dümdüz koşsak. Tekliyor. Niye böyle oluyor? Buradan değilmiş gibi mi geliyor oğlum? Buradan değilmiş gibi mi geliyor? Yanlış gidiyormuş gibi hissediyorum. Burası mı? Şurası olabilir mi? Ağlama sesi kesildi. Şimdi yakınlaştı o ses.
Oğlum geri döndük lan. Nasıl bir paradoks ya? Yemin ediyorum paradoks bu. Ağla. Ağla bakayım bir.
Max, no, please, Max. Why? I didn't mean to. I'm sorry.
Korktum lan. Paradoks ya. Oğlum bir daha save alayım ben. Bu ne? <laughs> Beynim yandı. Ah. Yemin ediyorum beynim yandı ya. Ha şimdi yakınlaştım. Oradan da gelmiyor ses. Ya what? Oğlum cidden beynim yandı ya. <laughs> Bu ne ya? Hay sıçacağım ya. Oğlum bu ne? Benim şu an kriz geçiriyor oğlum. Error verdim ben. Tam daha demin gitmiştim ne güzel. Hay ben. <laughs> Ya. Oğlum bulamıyorum ya. Bulamıyorum ya. Niye save almadım? Kendime iş çıkardım ya. Nerede ağlıyorsun güzelim? Nerede ağlıyorsun? Söyle geleyim ya. Vallahi beynim yandı. Şuradan geliyor gibi. Aynen. Şuradan ya. Yo. Oğlum nihayet ya. Vallahi beynim yandı ya.
Should have known it when we found you snoring next to Lupino's corpse.
Burada birine rehin tutuyorlarmış, tamam mı?
A comedian.
Kim o ama? O kim? Bir bakalım etrafa.
The pictures were filled with good old...
Bu neymiş?
Alex and I had a few moments of glory between us.
Alex ve benim zaferlerle dolu zamanlarımız oldu.
Crime-fighting comrades, the best NYPD DEA collaborative team.
Suçla mücadele eden yoldaşlar. En iyi ortaktık.
Good-hearted macho bullshit like that.
Tıpkı iyi kalpli iki maço aynasız gibi.
I would have given anything to have him here as my backup.
Burada olup arkamı kollaması için her şeyi verirdim.
No such luck.
O kadar şanslı değilim.
No luck at all.
Hiç değilim.
Times.
Yapma be hocam, yapma be. Alex'in evindeyiz anladığım kadarıyla.
Michelle looked at me from the Payne family, happiness captured in Polaroid moment.
Burada bir tane daha dosya var. Payne ailesi. Mutluluğun resme yansıdığı an.
I had thought it would last forever, till death do us part.
Sonsuza kadar böyle devam edeceğini sanmıştım. Ölüm bizi ayırana kadar.
I didn't want to think about it.
Bunu düşünmek istememiştim.
As long as I didn't, it could never happen.
Gerekmediği sürece de düşünmedim. O asla olmamalıydı.
But I had broken my own rule. The thought had already slipped in.
Fakat kendi kuralımı çiğnedim. Aklım karışmıştı.
Fear was rusty needles poking at my brain.
Korku beynimdeki lüzumsuz, paslı ve şişti.
Cold and scaly, it slithered down my chest.
Kayarak göğsüme iniyordu. Soğuk ve alçak.
Photo.
Oğlum bizim evimiz burası. Anladım. Burası bizim evimiz. Anılar canımız, anılar kafamızda, beynimize canlanıyor işte. Alex olan dostumuz, olaylarımız vesaire vesaire. Onlar, ailemizle olan fotoğraflarımız falan. Vay arkadaş, neler yaşamışsınız öyle ya.
Niye böyle olduk ki? Niye yani? İnsanlar ailemizden neyse oğlum? Olayınız bizimle, Max'le, Alex'le, aileleriyle ne alıp veremediğiniz var lan? Onların ne suçu var? Aha engellendik. Oraya gidemiyorum artık. Oraya gelemezsin diyor. Allah Allah. Peki öyle olsun madem. Biz bunu <laughs> yapabileceğiz mi acaba? Hiç fikrim yok. Dur.
I really love to watch cartoons.
Yürü bakalım.
Captain Baseball Bat Boy's my favorite.
Bravo, bravo. Yani bravo. İlk kapıdan aşağı. Aç bakalım şu kapıyı. Burada bize bir parkur mu yapılmış galiba?
I really love to watch cartoons.
Devam.
Captain Baseball Bat Boy's my favorite.
Hiç durmayacağız. Aman oğlum. Dikkatli atla. Başımıza bir şey gelsin istemiyoruz. Yanlış yerde atladık. <laughs> Yapma oğlum ya. Yanlış yerde atlamışız. Peki hocam. Benim için sıkıntı değil. Burada bir parkur yapmışlar bize.
I really love to watch cartoons. Captain Baseball Bat Boy's my
Teşekkürler. Allah'ım, parkur dedik ki öldük. Pekala, buradan gideceğiz anladığım kadarıyla. Bizi ne bekliyor? Bir kabus içerisindeyiz ya da öyle bir şey yaşıyoruz. Paradoks gibi bir şey.
I really love to watch cartoons.
Yani bilemiyorum ne yaşıyoruz oğlum biz.
Captain Baseball Bat Boy's my favorite.
Oğlum yine aşağı. Oğlum niye benim oyunum böyle salak saçma ya? Hadi bakalım.
I really love to watch cartoons. Captain Baseball Bat Boy's my favorite.
Buradan dümdüz devam edeceğiz. Devam et. Güzel. Güzel bir zıplama yaptık Max. Şimdi bu yoldan devam edeceğim. Buradan benim karşıya atlamam gerekiyor değil mi? Bir deneyelim şansımızı. Güzel. Bakalım bizi ne bekliyor? O kapının arkasında ağlayan kişiler bizim ailemiz anladığım kadarıyla. Bir kabus görüyoruz. Biliyorsunuz oyunun başlarında ailemizi kaybettik Max'le. Biz de intikam için tüm mafya ailelerini, üyelerini yok ediyoruz. Buna and içtik. İntikam için and içtik. Belki de en iyisini yapıyoruz. En mantıklısını yapıyoruz diyebilirim. Çünkü Max ailesine değer veren bir insan. Eski bir polis bir de. Bu yüzden de başı belalardan kurtulamıyor. Ne yazık ki. Şuradan mı gideceğiz? Sesler sanırım buradan geliyor. Bir kendimi hızlandırayım. Çünkü burada ağır ağır gidiyor benim Max'im. Neden böyle olduğunu da anlamadım. Çok tuhaf bir durum. Bas bakalım. Orada bir şey yok. Geri dön. Yanlış geldik o zaman. Hızla geri dönelim. Şuradan mı gideceğiz acaba?
Şuradan geliyor sesler. Aynen. Şuradan geliyor. Devam. Sesler buradan geliyor Max. Orada bizi kim bekliyor? Hiç fikrim yok. Çok fazla da atlamayalım da ölmeyelim. Bu ucu nereye gidiyor bilmiyorum. Aha, doğru yerdeyiz. Güzel. Uç oğlum. Bizi burada bakalım ne bekliyor. Şurada hemen bir tane save alacağım. Ne olacağını bilmiyorum çünkü buralara gelmek zaman alıyor reisler. Oyun kaydedildi. Güzel. Bakalım buralarda ne varmış. Çocuğumuzun odası. Abi bu beni üzer ya. Yapma. Bu beni bayağı üzer. Ne var ne yok. Abim.
No.
Anılar canlandı.
No, no, please, God, no.
Anılar canlanmasın be abim. Hafızası bu olmuyor ki ya. Üzücü gerçekten. Onu görmeye ben dayanamam ki. Lanet olsun. Allah belanızı versin ya. Küçük çocuktan ne istediniz oğlum? Max'in eşinden ne istediniz lan? Ne biçim pislik insanlarsınız? Resimler var.
Slice 'em, dice 'em, shoot 'em full of holes, blow 'em to bits, vaporize 'em, disintegrate 'em.
O biz miyiz lan?
No matter what you do, they'll still be back good as new.
Orada oturan bizmişiz. Yapma hocam ya. Burada resimler var. Bir bağdaştırma yapabiliyor muyuz? Bir etkileşime geçebiliyor muyuz?
Michelle's diary lay on the table.
Onlara bakmaya çalışıyorum. Etkileşime geçebildim şu anda.
Michelle was working part-time in the district attorney's office.
Michelle ilçe avukatının yanında yarı zamanlı çalışıyordu.
Her diary was open on today's entry, her handwriting all pretty curves.
Günlüğünde bugünün sayfası açıktı. El yazısındaki tüm mailler güzeldi.
An army dossier found its way to my desk yesterday.
Dün masamda bakmam gereken orduya ait bir dosya buldum.
Valhalla? Isn't that a Norse myth? Something about Vikings?
Valhalla, bu İskandinav mitolojisinde olmaz mıydı?
I tried to tell Max about it, but he was busy, that cute frown on his brow.
Vikinglerle ilgili olanlarda bu konu hakkında Max ile konuşmaya çalıştım ama meşguldü.
Guess it's nothing, just a mix-up at the courier service.
From now on, I would always find time for her.
Şu kahve kaşlardaki tatlı çatılma sanırım önemsiz bir şey.
It was a hollow promise.
Sadece kargo servisinden kaynaklanan bir karışıklık.
Too little, too late.
Oğlum ne yaşanmış böyle ya? Ne istemişler ki? Gerçekten anlayamıyorum niye böyle olduğunu.
Max, no, please, Max! Why? I didn't mean to. I'm sorry.
Eşimiz görmemesi ya da öğrenmemesi gereken şeylerle mi uğraşıyordu acaba? Hatırladınız mı sahneyi? İlk bölümdeydi. Ulan çok üzücü ya.
You killed her!
Bir insan bu şekilde kafayı yiyebilir gerçekten.
Nothing like that ever happens in the real world.
Görmediğimiz sahneler. Ordu işin içine girince sıkıntılar da doğuyordur. Beyzbol sopası. Yeni bir chapter'a geçtik bu arada.
I woke up with a bad dream.
Kötü bir rüyadan uyandım. Kafam benim için iki beden küçük geliyordu.
My head felt two sizes too small for my brain.
Max Payne adına imreniyorum ve katil gülümsüyordu.
Max Payne. I envy your name.
And the killer was smiling.
Ufaktan deliriyor muyuz oğlum biz?
Pleased to meet you.
Tanıştığımıza memnun oldum.
I'm Frankie the Bat Niagara.
Ben Frankie. Sopa Nigara.
Niagara, as in you cry a lot?
Nigara gibi çok ağlar mısın? Bir beyzbol sopası vardı ve bir sandalyeye bağlanmıştım.
He had a baseball bat and I was tied to a chair. Pissing him off was the smart thing to do.
Onu uyuz etmek akıllıca bir şeydi. Vur vur.
Sopasıyla vuruyor bize. Vay pislik. Ne oldu? Vurunca adam mı oldun? Beni çöz de. Öyle seninle dövüşelim. Ne dersin?
Nothing wrong with a little laugh now and then.
Bazen küçük bir gülümseme sorun çıkarmaz. Bir örnek vereyim.
Take me, for example.
Çizgi film izlemeyi çok severim.
I love to watch cartoons.
Çizgi filmlerdeki şiddet müthiş bir şey.
Cartoon violence is a fascinating thing. Let's take a break.
Biraz dinlenelim.
I need to take a leak and maybe grab a cold one at the bar.
Küçük su dökmem ve belki bardan soğuk bir şey almam lazım. Endişelenme.
Don't worry.
Bu işi bitirmek için döneceğim ve kontrol zamanı.
I'll be back to finish this up. And then it's checkout time.
Dön bakalım dön.
You play.
Oynarsın ödersin.
He swaggered out, and the door clanged shut behind him, locks clicking into place.
Dayılanıp dışarı çıktı. Arkasından kapıyı üstüme kapattı ve beni buraya kilitledi.
Everyone makes mistakes.
Herkes hata yapabilir. Ben bir kiralık katile sopayla eşek şakaları yapmazdım.
Mine hadn't been to crack jokes about a girl with a bat. He'd have cracked my skull regardless.
Ama o aldırmadan benim kafamı kırardı.
It hadn't even been to trust a girl with a gun.
Kadın da olsa silahlı birine asla güvenilmez.
I had blindly gone after the first bad guy on my hit list when I should have been aiming further up the ladder, at the head of the Punchinello family.
Merdivenin tepesinde Punchinello ailesinin başını vurmam gerektiğinde körü körüne listemdeki birinci kötü adamın peşine düşmüştüm. Kafayı çekmek için tek başıma Mona'ya gidemezdim.
I couldn't bring myself to be pissed at Mona.
Belki de güzel bir yüze karşı zaafım vardı.
Guess I had a soft spot for a pretty face.
Oğlum ne yaptın sen ya? Ama birisi kafanla beyzbol oynamaya karar verdiğinde biraz sinirlenirsin haliyle.
But when somebody decides to play baseball with your head, you tend to get sore.
Kesinlikle öyle.
They had dragged me back to the basement of Lupino's hotel.
Beni tekrardan Lupino'nun otelinin deposuna tıkmışlardı.
I was beaten, bruised, and blue.
Bitkindim, çürümüştüm ve canım sıkkındı.
I felt like the chair I had broken to get free.
Kurtulmak için kırdığım sandalye gibiydim. Hadi bakalım. Olaylar hızlanıyor. Oğlum yine buraya geldik. Burada hatırlıyor musunuz? Önceki chapter'larda buradaydık.
All I had was Niagara's bat, sticky with my own blood.
Önceki bölümlerde buradaydık. Aha beyzbol sopası. Oğlum almazdım mı onu? Aldık mı onu? Vallahi mi aldık? Oğlum gel buraya. Bir tane indirmeden ben bu bölümü sonlandırmam. Açılıyor mu? Yok. Ama siz göreceksiniz. Onu vursak fayda eder mi? Yok. Olmadı. Peki şurayı denesek.
Without a gun, I'd be no match for Frankie's men. I'd have to play hide and seek with them.
Güzel. Silahım var mı? Yok. Hocam iyi izleyin. Bu da yakın fight dövüşleri. Gel yakın fight dövüşleri. 2'de 2. Aha silah aldım. Sen ne yapıyorsun öyle? Sen ne yapıyorsun öyle? Gel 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 gel. Of mükemmel yedik yalnız.
Blood. Without a gun, I'd be no match for Frankie's men.
Şuraları bir kontrol etmek lazım. Buralardan bir çıkış var mı?
I'd have to play hide and seek with them.
Beyzbol sopasını bana verdi. Mükemmel oldu. Giriş yok. Geçemiyoruz oradan. Pekala. Buradan da bir geçişimiz yok. Peki. Ama sen göreceğim. Bu beyzbol sopasıyla bana vurmanın bedelini ödeteceğim.
Be no match for Frankie's men.
Beyzbol sopasını bırakacak kadar aptal.
I'd have to play hide and seek with them. I'd have to play hide and seek with them.
Pekala. İkisi de patapat. Güzel. Geldiğin gibi ölürsün. Gel. Geldiğin gibi ölürsün. Alayım onu ben. Teşekkürler. Geldiğiniz gibi ölürsünüz. Ben bir geri kaçacağım. Sen nereden geldin öyle? Adını bil. Öyle bir şey yok adamım. Böyle bir şey yok. Bir sağlık da verseydiniz muazzam olabilirdi yalnız. Bir sağlığa bayağı ihtiyacım var ya. Bir sağlık çok iş görebilirdi. Harbiden.
Şunları bir kıracağım ya. Bunlardan bir bok çıkan bilmem da. Bir kırmayı deneyeceğim. Belki bir şey çıkartabiliriz. Bir cam falan çıkarsa harika olabilir. Aa, çıktı. Bizim de şansımız böyle. Biz de şanslıyız. Azıcık da olsa şanslıyız. Bir şeyler çıkartıyoruz ya buralardan. Vura vura cam falan çıkaracağız. Yapacak bir şey yok. Oğlum tamam, sakin. O mermiyi ateşlemiyoruz. Gidebiliriz. Ben alacağımı aldım. İyiyiz, güzeliz. Birazcık daha devam edelim. Bu kapı açılıyor mu? Açıldı. Muazzam. Var mı bir şeyler? Ağrı kesiciler, bombalar vesaire. Oh güzel güzel. Başka? Burada var mı bir şeyler? Bir asansörümüz var. Şuraya bir bakacağım. Ondan sonra o asansöre binip gitmem gerekecek muhtemelen. Aynen öyle. Asansöre biniyoruz. Asansörü çalıştırdıktan sonra bölümü bu arada bitireceğim reis. Bilginiz olsun. Gidelim. Bakalım bizi neler bekliyor. Umarım hoşunuza giden bir bölüm olmuştur. Max Payne tam hızıyla devam edecek. Çok keyifli gidiyor ya şu ana kadar. Ama üzücü şeyler yaşadık ya. Max Payne'in ailesinden niye seriler? Eşi orduyla alakalı bilmemesi gereken şeyler öğrenmiş sanırım. O yüzden de başı belaya girmiş. Bizimle konuşmak istemiş ama biz yoğunmuşuz, dinlememişiz. Keşke dinleseydik. Pişmanız değil mi ya? İşte pişmanlık böyle bir şeydir. Sevdiğini dinleyeceksin. 5 dakika vereceksin, onu dinleyeceksin. Sonra neden böyle yapmadım demeyeceksin. Bunu da buradan çıkarmış oluruz. Ders olarak kendimizi çıkartıyoruz. Oyunlar boş diyenlere bunları söyleyin. Oyunlardan ders çıkaracak bir sürü şey bulunabiliyor reisler. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki bölümde görüşünceye dek hoşçakalın. Kanala abone olmayı unutmayın. Videomuza beğeni atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Desteklemiş olursunuz. Hoşçakalın.